Başkanım, Allah kabul buyursun.
Amin. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillah lillezi etemane ve sekane ve câne minel müslimin. Allahümme afir sahibe hâze te'am ve lekilin. Allahümme ecel devledana daimen evladana alimen saliha ve la tusellit aleyna zalimen. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat senden ya Resulullah. Devamı devlet, nasibi cennet, ölmüşlerimize rahmet, vücutlarımıza sağlık, sıhhat, afiyet, soframıza bereket. Lillahi Teala el Fatiha. Hani o Şerife bacı var ya, Kastamonu'da. O Kurtuluş Savaşı yıllarında çocuğu sırtında, top mermisi önünde, battaniyeyi top mermisinin üstüne seriyor. Diyor ki, aman diyor, mermi zayi olmasın. Çocuk bir daha olur ama bu vatan giderse bir daha olmaz. Gidecek yer kalmaz diyor. İşte o Şerife bacıların temsilcileri. İşte o yürekli güzel insanlar. O elleri ayakları öpülesi cennet analarının ayağı altında denilen o güzel insanlar. Bu garip, bu acizane, bu fakirhane ama helal lokmamıza hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Evet. Gönül ister ki 5000 kişiyle, 10.000 kişiyle iftar yapalım. Malumunuz ekonomik ve iktisadi şartlar ancak bu kadar imkan veriyor bize. Biz otel salonlarında, 5-10 yıldızlı lobilerde israf etmeden sizinle bu acizane, fakirane, garibane soframızı zenginleştiriyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet. İşte o kahraman Türk kadını nasıl o yıllarda mücadelesini vermişse bugün de aynı mücadeleyi veriyor. Her başarının arkasında mutlaka bir kadın var. Bizim de başarımızın arkasında kadın var. Kadın Kolları Teşkilatımız var. Sizler varsınız. İyi ki varsınız. İyi ki geldiniz. Şeref verdiniz. Evet. O anne ki, o Müslüman Türk kadını çocuğuna Allah ve peygamber sevgisini kalbine yerleştirecek. Vatan sevgisini verecek. Millet aşkını verecek. Bayrağa sarılmayı, bayrak için ölmeyi kendisine bildirecek. O anne ki, o ilk öğretmen. Çocuğunun ilk öğretmeni ana. Ana gibi yar, Bağdat gibi diyar olmaz diyorlar ya. İşte analar burada. İşte babacılarımız burada. İşte kahraman Türk kadını burada. Ve bu tarihi yerde, tarihi meydanda Milliyetçi Hareket Partisi'nin önünde acizane iftarımızı şereflendiriyor. İşte o yüzden diyorum ki varlığını, birliğini, diriliğini, iriliğini ortaya koyan, mücadeleden yılmayan, hayat mücadeledir diyen, hayatta muvaffakiyet, mücadelede muvaffakiyetle mümkündür diyen, bu mücadeleyi madden ve manen, kuvvet ve kuvvetle, kudretle ortaya koyan o analar, o cenneti anaların ayağı altına koyan dinin yüce mensupları, o salihe analar, o kadınlarımız, baş tacımız, hepiniz bu iftarımıza, bu Ramazan'ın bu güzel gününe, bu güzel saatine, bu yere hoş geldiniz, tekrar şeref verdiniz. Evet, var olmak diyor, akıl, kalp, el birliğiyle olur. Şimdi siz kalbinizi birleştirdiniz, elinizi birleştirdiniz, yüreğinizi birleştirdiniz.
Bedenlerinizi şu iftar sofrasının etrafında toplayarak birlik ruhunu ortaya koydunuz. Evet, şu tablo diyor ki biz Müslüman Türk kadını olarak millet için, vatan için, dinimiz için, dilimiz için, kültürümüz için, gelenek göreneklerimiz için, tarihimiz için varız, var olmaya devam edeceğiz. O yüzden ben de sizi kuvvetle alkışlıyorum. Saygılar sunuyorum. Evet. İl Kadın Kolları Başkanımız, kıymetli insan, yüce insan. Bugün burada bu birliği sağlamaya gayret noktasında, teşvik noktasında varlığını ortaya koyan Sayın İl Başkanımız, İl Kadın Kolları Başkanımız Sayın Ayşe Bıçak. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Evet, yine il yöneticimiz, orada bizim temsilcimiz, sesimiz, şimşek gibi orada çakan Ayşe Şimşek aramızda. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, sadece bunlar değil. Aramızda diğer il yöneticilerimiz de var. Diğer il kadın kolları yöneticisi arkadaşlarımız, değerli dava insanlarımız var. Ama burada yüreğini ortaya koyan, şu kalabalığı, sizleri bizimle buluşturan, bu birlik ruhunu, bu iri olma, diri olma ruhunu sizlerle bizleri, bu candan insanları bir araya toplayan ve bu ruhu bizlere her daim, her noktada aşılayan ve bunun için mücadele veren gerçek mücadele insanı Kadın Kolları Başkanımız Dilek Karadağ işte burada. Evet. Bütün kadınlarımıza ben şöyle ifade etmek istiyorum. Gerçekten büyük heyecan duydum. Bugüne kadar 10 tane mahalle iftarı yaptık. Hepsini mahallelerde, değişik mahallelerde yaptık. Ama ilk kez bu kadar kadınla bir iftar yaptık. Ne kadar gurur duyduğumu, ne kadar heyecan duyduğumu ifade edemem. Ben sizden bir şey istiyorum. Kendinizi kuvvetli bir alkışlar mısınız? Evet, ben de yürekten alkışlıyorum. Bu yüreğini ortaya koyanlara selam olsun diyorum. İşte Emine Hanım da bizimle. O medar iftarımız, öğretmenimiz. O bizim öğretmen temsilcimiz. Sağ olsun, var olsun. Hepiniz gibi varlığını ortaya koydu. Varlığını ortaya koyanlara selam olsun. Bu anayasanın ilk üç maddesi değiştirmek için ya bizim kellemizi alırsınız ya da bunu değiştiremezsiniz diyenlere selam olsun.
Selam olsun. Bizim ses bayrağımız Türkçedir diyenlere selam olsun. Bizim ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğümüze kastedenlere göz açtırmayız diyen yiğit bacılarıma, analarıma, kardeşlerime selam olsun. Tek vatan, tek millet, tek dil, tek başkent, tek devlet ülküsüyle yanıp tutuşan bu ülkenin güzel insanları, Zeytinburnu'mun gül yüzlü, güler yüzlü, Yusuf yüzlü, Yavuz yürekli, Yunus gönüllü, güzelli, güzellik abidesi güzel insanlar, kadınlarımız, baş tacımız, selam sizlere ki Allah'ın selamı sizin her birinizin üzerine olsun. Niye? Niye? Çünkü siz Mustafa Kemal yetiştirdiniz. Hani ne diyor? Bir mıh, bir nal kurtarır, bir nal bir at kurtarır, bir at bir yiğit kurtarır. İşte bir yiğidi yetiştiren anaların elinden değil, ayağından öpüyorum. Evet, evet. Biz de sizinle birlikte, sizin içinizden biri olarak kendisini davasına, milletine, bayrağına feda etmiş, bu noktada her türlü fedakarlığı göz önüne almış bir kardeşiniz, bir arkadaşınız olarak, bir Alparslan olarak Fatih demiş ya, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin övgüsüne mazhar olan milletin evladı, o yiğitler yiğidi Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri demiş ya, ya İstanbul beni alır ya ben İstanbul'u alırım. Şimdi ben de Fethi Ahmet Alparslan olarak diyorum ki ya Zeytinburnu beni alır ya da ben Zeytinburnu'nu alırım. O yüzden sizinle gurur duyuyorum. Sizinle yol arkadaşlığı yapmaktan, sizinle birlikte dava arkadaşlığı yapmaktan gurur duyuyorum. Sizinle ne kadar gurur duysam azdır. Çünkü siz salih Türk kadın olarak, Müslüman Türk kadın olarak varlığınızı ortaya koydunuz. Ne mutlu! Saygılar sunuyorum, hürmet ediyorum. Sağ olun.
Haydi Zeytinburnu. Haydi Zeytinburnu.
İşlerinizi, niyetlerinizi inşallah. Bu güzel ortamı bize hazırlayan ilçe başkanlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Ama Fatih Başkan'ın yanında konuştuktan sonra konuşmak da çok zor bir sanat olması gerekiyor. O kadar güzel konuştu ki yani bunun üzerine ben ne diyebilirim Sayın Başkanım, Sayın Belediye Başkanım diyeyim inşallah. <laughs> İnşallah belediye başkanı olarak da göreceğiz. İnşallah muhakkak. Evet, ilçe başkanımızın dediği gibi burada bir gönül birliği var, yürek birliği var. Kimse zorla gelmedi, kimse zorla çağrılmadı. Yüreğimizi elimize aldık ve burada hep birlikte bir iftar yaptık. Ben sizleri görmekten çok mutlu oldum. Allah gücümüzü artırsın. Bizler kadınlar olarak gerçekten güçlüyüz. Sayın Başkanım, ben burada biraz ya bayanlar erkeklerden daha güçlüdür diyeceğim, alınmayacaksınız inşallah ama gerçekten biz kadınlar inandığımız davanın peşinde sonuna kadar giden bir yapımız var. Asla inandığımız davanın peşini bırakmıyoruz ve sonuna kadar götürüyoruz. Bu davaya da biz inandık. Ben 24 yıldır bu davanın içinde bir neferim. Halen de devam ediyorum. İnşallah daha uzun yıllar da devam edeceğim ama sizlerle birlikte sayımızı artırarak hedefimize ulaşmak istiyorum. Ben fazla da sözü uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi Sayın Başkanımın sözünü üzerine söz söylemek de <laughs> olmuyor. Ben hepinize iyi akşamlar diyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Müslümanım diyene. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Şimdi yani hani demin dedik ya, her başarılı erkeğin arkasında bir kadın var. Tabi yanımda yani yıllardır çile çeken, belki geceleri 2-3 saat beni görebilen, belki de hiç görmeyen ama bu fedakarlık feragat noktasında yani ara sıra söylense de çoğu zaman beni idare eden evdeşim, ev arkadaşım, yol arkadaşım Harika Hanım'a da bir alkış istiyorum. Evet. Ben huzurda kendisine teşekkür ediyorum. Metin Başkanım, Teşkilat Başkanımı buraya davet ediyorum. Çünkü o benim teşkilat başkanım. Onun hanımı Nurgül Hanım. Gitme, uzağa gitme, gel buraya. O da bir fedakarlık abidesi. Şimdi Metin Başkanım, Teşkilat Başkanım, hanımı Nurgül Hanım. Şimdi Nurgül Hanım izin vermezse Metin Başkanım Teşkilat Başkanlığı yapabilir mi?
Yapamaz.
Kim yapıyor? Kadın yapıyor. İşte ben de onları da alkışlıyorum. Dolayısıyla Gürdal'ı da buraya davet ediyorum. Gürdal gel kardeşim. Gel güzel kardeşim gel. Gürdal da hanımına izin vermese bizim Dilek Başkan da kadın kolları başkanlığı yapamaz. Ben onu da bir alkışlamanızı istiyorum. Hakikaten gel Gürdal'ım.
Bu önemli bir gün. Hakikaten ayakları öpülesi insanların önünde, huzurunda takdim ediyorum. Çünkü fedakarlık yapıyoruz. Sizler gibi feragat ediyoruz. Bu feragatı, fedakarlığı yapan işte güzel insanlar. İşte sizler. Sizler var ya sizler. Yunus gönüllüsünüz. Yavuz yüreklisiniz. Eyüp sabırlısınız. O Eyüp'ün, Hazreti Eyüp'ün her tarafına biliyorsunuz kurtlar düştü. Ama ıh demedi. Ih. Şikayet etmedi. Hiç şikayet etmedi. Ya Rabbi, derdi sen verdin, derdi sen alırsın dedi. Ve Cenab-ı Allah o verdiği derdi aldı. Siz sabırlı olduğunuz için biz başarılıyız. İşte bu başarının mimarları. İşte önce siz, sonra biz. Ne mutlu! Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Şimdiden yarınki Kadir Geceniz, ondan sonra da bayramınız mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun. Engin sevgi saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.